İstanbul uyurken ben uyanığım. Yüreğimdeki her çizik bu şehrin gökyüzüne yazılı. Dört duvar arasında yankılanan sessizlik bir çığlık. Milyonlarca yüz gördüm, hepsi maske, hepsi kılık. Benimki çıplak bir ruh, beton labirentte kayıp. Yıllar ağır büyük, her geçen gün biraz yıpranıp. Çocukluk anıları tozlu bir kaset sar baştan. Babamın yorgun gözleri, annemin gizli gözyaşları. Hangi köşede unuttum o saf temiz hayalleri? Şimdi sadece bir gölge, koşturuyorum bu yerleri. Kalabalıkta yalnızlık en acı zehirmiş meğer. Herkes bir yere gider, kimse kalmaz seninle beraber. Güvendiklerin sırtını döner, dünya bir sahne ve ben bu dramanın başrolünde kırık bir kahramanım. Geçmişim bir fırtına, geleceğim sisli bulanık. Nefes almak lüks sanki, her an bir darbe, bir sanık. Ama bu sesten güç alıyorum, mikrofon benim kalkanım. Yaralarımı gösteriyorum, çünkü bu benim gözyaşı denizi.
Gözyaşı denizi, ruhumun dibi, çırpınıyorum. Her damla bir yemin, ben bu acıdan doyuyorum. Türkiye'nin kalbinden kırık kadınların sesi, dinle beni. Bu benim isyanım, bu benim nefesim. Yükseliyorum küllerimden bir anka misali. Acım gerçek, ritmim derin, bu şarkı bir destan hali.
Şehrin ışıkları söner, karanlık dostum olur. Sokaklar şahit, ne ihanetler gördü bu yorgun omuz. Kadın olmak demek, iki kat savaş demek, anla beni. Her adımın izlenirken, yargılanırken her hedefin. Cam tavanları kırdım parmaklarımla tırnak tırnak. Her düşüşümde kalktım yeniden daha sert bir kalkışla. Yapamazsın dediler, sadece bir kadınsın sus. Ben sustukça içimde büyüdü bu devasa büyük ulus. Paramparça aynada gördüğüm o yabancı kim? Kaç kere kaybettim kendimi, kaç kez dedim ki yeter sil. Aşk dediğin yalan, vefa dediğin bir hayalet. Şimdi önümde sadece gerçekler, acı ve adalet. Sesim titrese de durmayacak, bu bir manifestom. Herkesin derdi cebinde, benim derdim de bir sistem. Boş ver dostum, Türkiye'nin yorgun vicdanı, dinle bu ritmi. Bu kalpten kalbe bir köprü, bu kısık sesin en iyi eseri.
Gözyaşı denizi, ruhumun dibi, çırpınıyorum. Her damla bir yemin, ben bu acıdan doğuyorum. Türkiye'nin kalbinden kırık kadınların sesi, dinle beni. Bu benim isyanım, bu benim nefesim. Yükseliyorum küllerimden bir anka misali. Acım gerçek, ritmim derin, bu şarkı bir destan hali.
Bazen sadece susmak istersin. Gökyüzüne bakıp tüm soruların cevabını beklersin. O cevap gelmez, o yüzden kendin yaratırsın. Bu sessizlik aslında en yüksek sestir, unutma. En büyük güç, en büyük kırılganlıktan doğar. Benim kırık kalbim. Şimdi sana yön veren bir pusula. Şimdi son vuruş, elimde kalemim, bu benim kılıcım. Ne makyaj ne filtre, yüzümde hayatın tüm acısı var. Ben bu toprağın kızı, inadım Karadeniz dalgası. Gözlerimde Ege'nin hüznü, sırtımda Toros dağlarının arkası. Bitmedi daha bitmeyecek mücadele nefes almaktır. Düşüp de kalkmak değil, düştüğün yerde çiçek açmaktır. Üç ve beş dakika geçti, kalbimin her atışı bu bitti. Tarihe not düşülsün, bir kadın çıktı dertleri yendi ritimle. Sen de dinle beni orada o karanlık köşedeysen. Umut hep var, fısıltı değil artık bağırarak söyleyeceksin. Bu şarkı sadece benim değil, bu bizim marşımız. Şimdi beş dakikaya yaklaşırken hisset ruhumdaki o derin şimdi. Rap sadece söz değil, bu benim kanayan gerçeğim. Türkiye'nin en iyisi mi? Bilmem ama en samimiyim. Müzik sesler ama yara izleri kalır. Ve o izler en büyük dersimizdir.